Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında Moskova'da yaşanan çatışmalar, komünistlerin parlamentoda hala çoğunluk olması ve yaşanan olaylarda Rus parlamentosunun tank atışıyla bombalanması Rusya'da işlerin hiç de iyi gitmediğini gösteriyordu. Henüz iki yıl önce tankların önünde duran Yeltsin'in şimdi tankların gücünü kullanarak muhaliflerini sindirmesi tarihe komünistlerin son direnişi olarak geçti. sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Rusya Sovyet Cumhuriyeti Başkanı olan Boris Yeltsin, Ukrayna Devlet Başkanı Leonid Kravchuk ve Belarus temsilcileri Minsk şehrinde bir araya gelerek Sovyetler Birliği'ni dağıtan anlaşmayı imzaladılar. Ancak dört gün sonra Yüksek Sovyet Meclisi'nde yapılan oylamadan sonra anlaşmanın onaylanması reddedildi. Bu, Boris Yeltsin'e muhalefet eden parlamentodan beklenen bir karardı. Sovyet Anayasası'na göre birliğin dağıtılması kararı ancak Yüksek Sovyet Meclisi yetkisindeydi. Bu karara rağmen Yeltsin'in baskılarıyla son Sovyet Gorbaçov yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde görevinden istifa ettiğini açıkladı. Gece yarısı Kremlin'de dalgalanan kızıl bayrak indirilerek yerine Rusya Federasyonu bayrağı çekildi. Bir döneme damgasını vuran ve Soğuk Savaş'ın baş aktörü Sovyetler Birliği yıkılmıştı ve dağılmıştı. Sovyetler Birliği her ne kadar çökse de yerini alan Rusya hala dünyanın sayılı güçlü orduları arasındaydı. Askeri olarak ne kadar güçlü olsalar da ekonomik olarak çok zor günler yaşanıyordu. Sovyetler Birliği'nin varisi olan Rusya Federasyonu artık değişime gidiyordu. Yeltsin'in ekonomik reform programı iki Ocak bin dokuz yüz doksan iki tarihinde yürürlüğe girdi. Sadece ekonomik alanda değil, aynı zamanda siyasal ve toplumsal alanda da ülke vahim bir hale gelmişti. Sovyetler Birliği'nin demokrasi, özgürlük ve zenginlik vaatleriyle yıkılmasının ardından bin dokuz yüz doksan yılından sonra kapitalizmin ülkeye girişiyle birlikte hızla zenginleşenler ile hızla fakirleşenler arasındaki fark daha da arttı. Yeltsin eleştiride sınır tanımadığı Gorbaçov döneminin sorunlarına çözüm bulamamıştı. Bunun yanında Yeltsin'in etrafında toplanan Rus oligarkları artık yönetimde söz sahibi olmaya başlamıştı. Yeltsin yeraltı ve yerüstü kaynakları oligarklara açarken onlar da ellerindeki medya gücünü Yeltsin lehine kullandılar. Boris Yeltsin'in bin dokuz yüz doksan doksan bir yıllarındaki hızlı yakaladığı popülerlik ekonomik politikaların kötüye gitmesiyle birlikte yine hızla düşmeye başladı. Ülkedeki belli kişiler zenginleşirken halk onların aksine fakirleşiyordu. Rusya'da görülmemiş hızda bir milli kaynak kayması yaşandı. Yoksulluk ve işsizlikteki karşı durulamaz yükseliş, ağır vergilerin uygulanması ve üretimde meydana gelen düşüş Rus ekonomisinin çöktüğünü gösteriyordu.
Ruble hızla değer kaybediyordu. Sovyet rublesinden Rus rublesine geçildiği bir Ocak bin dokuz yüz doksan iki tarihinde bir doların yüz yirmi beş Rus rublesi olduğu ilan edildi. Ruble hızla değer kaybetmeye devam ederken bin dokuz yüz doksan üç yılının Eylül'ünde bir dolar bin iki yüz doksan dokuz Rus rublesi olmuştu. Bir yıl içerisinde ev kiraları kırk üç misli artmıştı. Rus muhalefet Rusya Devlet Başkan Yardımcısı Alexander Rutskoy etrafında toplanmaya başlıyordu. Boris Yeltsin devleti tek başına yönetmek istiyordu. bin dokuz yüz doksan iki yılında Yüksek Sovyet Sözcüsü ve Parlamento Başkanı olan Ruslan Hasbulatov ilk kez Yeltsin'in reformlarına karşı sert bir muhalefete gitti. Yolsuzluk, kara borsa ve hırsızlık ülke içerisinde daha önce görülmemiş derecede artış göstermişti. Halk eski Sovyet zamanında daha rahat yaşadıklarını dile getirmeye başlamıştı. on Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Sovyet sözcü Hasbulatov Yeltsin'i anayasayı tanımamakla suçladı. Buna cevap olarak Yeltsin doğrudan halka seslenerek devlet başkanı olarak özel rejim ilan ettiği bir kararname imzaladı. Doğrudan parlamentoyu suçlayan Yeltsin, parlamentoda bulunan milletvekillerini Sovyet rejimine yeniden diriltmeye çalışmakla suçladı. Gorbaçov'un sağ kolu Igor Ligachev eğer bu gidişatı değiştiremezse Yeltsin'in insanların sokaklara döküleceğini ve Yeltsin'in kaderinin yine kendi ellerinde olduğunu söyledi. Boris Yeltsin gözünü parlamentoya çevirdi. Yeltsin daha fazla yetki ve meşruluğunu kanıtlamak için bin dokuz yüz doksan üç Nisan ayında ülkeyi referanduma götürmek istedi. Yeltsin parlamentonun kendisine engel olduğunu söylüyordu. Yeni bir anayasa ile başkanlık yetkilerinin artırılmasını istedi. Ülke çapında Yeltsin'e karşı siyasal ve toplumsal muhalefet hızla yükseliyordu. Parlamento Yeltsin'in önerilerini ve isteklerini reddetti. Boris Yeltsin parlamentoya üstün gelememişti. Tüm bunlara rağmen Yeltsin ülkeyi yirmi beş Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde referanduma götürdü. Katılımın yüzde altmış dört olduğu referandumda çoğunluk anayasanın değişmesini istemişti. Boris Yeltsin daha sonra yeni anayasanın taslağını yayınladı. Yeni anayasada Yeltsin kendi yetkilerini genişletmekle kalmıyor, aynı zamanda parlamento ve Yüksek Sovyet'i de feshetme yetkisini üzerine alıyordu. Bunun üzerine parlamento anayasa taslağını reddetti. bir Mayıs tarihinde emniyet güçleri ve parlamento destekçileri arasında çatışmalar yaşandı. Yaşanan olaylarda bir polis ve üç gösterici hayatını kaybetti. bir Mayıs için kızıl bayraklarla süslenmiş bir kamyonun polis barikatları içerisinde dalması çatışmaların daha da şiddetleneceğini gösteriyordu. Boris Yeltsin bir Eylül bin dokuz yüz doksan üç tarihinde hem devlet başkanı yardımcısı hem de muhalefetin lideri Rutskoy'u görevden aldı. Yeltsin'in sözcüsü Rutskoy'un yolsuzluk iddiaları sebebiyle görevinden alındığını açıkladı. Yüksek Sovyet bu görevden alma kararını reddederek konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Parlamento ve Boris Yeltsin ortak hareket edemiyor, ortak bir karara varamıyor ve ilişkiler daha da gerginleşiyordu.
yirmi bir Eylül günü Yeltsin, Yüksek Sovyet'i ve parlamentoyu feshetme kararını açıkladı. Yeltsin parlamentoyu feshederken ülkenin piyasa ekonomisine geçiş yapması için gerekenleri yaptığını söylüyor ve batılı liderleri de arkasına alıyordu. Anayasa Mahkemesi Yeltsin'in anayasayı açıkça çiğnediğini ilan ederken parlamento ise aldığı karar ile Boris Yeltsin'in devlet başkanlığının düştüğünü açıkladı. Yeltsin'in parlamentoyu feshetmesiyle parlamento üyelerine destek vermek isteyen halk yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan üçte parlamento önlerine gelerek toplanmaya başladılar. Göstericiler polis barikatlarıyla karşılaştılar. Parlamento Yeltsin'in aldığı tüm bu kararları tanımıyordu. Parlamentonun kuşatılmasına karşılık toplananların sayısı on binleri buldu. Başkan Boris Yeltsin parlamento binasını kapattı. Muhalefet olan komünist çoğunluk bu karara direnme kararı aldı. Parlamento binası da son komünist direnişin merkezi olacaktı. Sarsılmaz ve yıkılmaz sanılan Boris Yeltsin parlamentoya söz geçiremiyordu. Yeltsin'in hamlelerine karşılık Yüksek Sovyet Parlamentosu ve Halk Temsilcileri Kongresi Boris Yeltsin'i görevden alıp yardımcısı olan Alexander Rutskoy'u başkan yaptıklarını açıkladılar. Artık Rusya iki devlet başkanı olan bir devletti. Komünist partiler bin dokuz yüz doksan üç yılı eylemlerinin omurgasını oluşturuyordu. Göstericiler aynı zamanda Boris Yeltsin döneminde kötüye giden yaşam koşullarını protesto etmekteydi. Moskova dışındaki halk ise gösterilere başlama konusunda kararsızdı. yirmi sekiz Eylül günü on bin gösterici ile polis arasındaki ilk büyük çatışmalar başladı. Bazı özel polis kuvvetleri de göstericilere destek veriyordu. bir Ekim tarihinde İçişleri Bakanlığı parlamento binasına silahlı altı yüz kişinin girdiğini açıkladı. Polisin kitleye doğrudan ateş açmasıyla seksen gösterici hayatını kaybetti. Polisin sert müdahalesinin ardından eylemlerin kitleselliği daha da genişledi. üç Ekim tarihinde Gorki Parkı'nda elli bin gösterici toplandı. Göstericiler Yeltsin hapse, Lenin sosyalizm sloganları atarak parlamentoya doğru yürümeye başladılar. Bir önceki gün açılan ateşte seksen kişinin hayatını kaybetmesine rağmen öfkeli kitle parlamento binası etrafındaki polis barikatlarını açtı ve parlamentoya doğru yürüyüşe geçti. Moskova Belediyesi'nden göstericilere ateş açılmasıyla göstericiler belediye binasına yöneldiler. Binayı ele geçirerek belediye binasının bayrağını kızıl bayrakla değiştirdiler. Parlamento binası önündeki öfkeli kalabalık bu haberle daha da hareketlendi. Parlamento balkonundan göstericilere hitap eden Rutskoy, valilik makamının ve televizyon merkezinin de ele geçirilmesini istedi.
Hasbulatov ise Kremlin'in ele geçirilerek Yeltsin'in tutuklanmasını talep etti. Akşam saatlerinde bazı göstericiler Ostankino televizyon merkezine hareket ettiler. Burada çıkan çatışmalarda yirmi kişi hayatını kaybetti. Bazı ordu ve polis mensupları da göstericilere destek vermeye devam ediyordu. Geceye kadar devam eden çatışmalarda göstericiler televizyon binasını ele geçiremediler. Televizyon Boris Yeltsin yanlısı yayın yapmaya devam etti. Moskova bir çıkmazın içerisine girmişti. Boris Yeltsin üç Ekim gecesi sıkı yönetim ilan etti. Başlangıçta ordu gösterilere tarafsız kalmıştı. Ordu komuta kademesi Yeltsin'in doğrudan müdahale çağrılarına rağmen müdahale etmekte bir süre tereddüt yaşadı. Çünkü Rutskoy eski bir komutandı ve saygı duyulan birisiydi. Parlamento ordudaki daha düşük rütbedeki subay ve astsubaylardan destek alıyordu. Komuta kademesindeki üst rütbeliler Boris Yeltsin tarafında olmaya karar verdiler. Yeltsin'in bazı generalleri harekete geçirmesiyle zırhlı araçlar ve tanklar parlamento önlerine geldi. Göstericiler zırhlı araçların parlamento binasını korumak için geldiğini zannediyordu. Parlamento tam bir abluk altına alınmıştı. dört Ekim sabahı tanklar uyarı yapmaksızın üst katlara atış yapmaya başladılar. Evet, Rus ordusu Beyaz Ev olarak adlandırdığı Rusya Federasyonu'nun parlamentosunu vurmuştu. Orduya müdahale emri devlet başkanı Boris Yeltsin'den gelmişti. İki yıl kadar önce demokrasinin yılmaz bir bekçisi olan ve tanklar üzerine çıkan Yeltsin, demokrasinin yuvası olan parlamento binasını içinde halkın seçtiği temsilciler olduğu halde vurmuştu. Dünyada ilk kez bir devlet başkanı kendisine karşı oldukları için parlamento binasının vurulmasını istemişti. Beyaz Ev'den dumanlar yükseliyordu. on saat süren saldırıdan sonra yüzlerce muhalif yok edilmişti. Saatler sonra ordunun bombaladığı parlamento binası göstericilerin büyük kayıplarıyla düştü. Ordunun bu sert müdahalesiyle yüksek Sovyet kuvvetleri bastırıldı ve temsilciler tutuklandı. Ordu Boris Yeltsin tarafında kalarak onun başkanlığa devam etmesini sağladı. Rus emniyet güçlerinin açıklamasına göre yüz seksen yedi kişi hayatını kaybetmiş, dört yüz otuz yedi kişi yaralanmıştı. Göstericilerin açıklamalarına göre bin beş yüze yakın insan hayatını kaybetmişti. Uzmanlar Moskova'dan sonra diğer şehirlerde de eylemlerin gerçekleşmesi halinde ülkenin iç savaşa sürükleneceğini düşünüyordu. Beklenen olmadı, olaylar Moskova dışına çıkmadı. Olaylardan sonra komünistlerin yayın organları ve kurumları kapatıldı. Boris Yeltsin arka arkaya çıkardığı kararnameleriyle konumunu daha da güçlendirdi. Onun karşısında duracak ve muhalefet edecek hiç kimse kalmamıştı. Parlamento direnişinin liderleri olan Rutskoy ve Hasbulatov on beş Ekim tarihinde toplumsal eylem örgütlemek suçuyla tutuklandılar.
Bugün de varlığını devam ettiren on iki Aralık bin dokuz yüz doksan üçte kabul edilen anayasa ile Boris Yeltsin sonunda tüm gücü elinde topladı. Kendisine muhalefet edecek bir yapı kalmamıştı. Boris Yeltsin'in bu hareketleri Batı tarafından da olumlu karşılanıyordu. Yeni anayasa ile birlikte devlet başkanı olağanüstü yetkilerle donatıldı. Yeni anayasa ile Yeltsin, meclis onaylamasa bile başbakan görevlendirebilecekti. Yine meclis onayı olmasa bile genelkurmay başkanı atayabilecek. Yeni oluşturulan Devlet Güvenlik Konseyi'ne üye atayabilecek ve konseye de başkanlık edecek. Devlet başkanı meclisi feshetme yetkisine sahip olacak. Devlet başkanının meclis tarafından azledilme kararı kaldırılacak. Merkez Bankası da meclis denetimi dışına çıkarılacaktı. Tutuklu bulunan Hasbulatov ve Rutskoy bir süre sonra ceza almadan salıverildiler ve siyasi hayatlarına Yeltsin ile zıtlaşmadan devam ettiler. Hasbulatov'un hapishaneden çıktıktan sonraki ilk sözleri siyasetten iğreniyorum olmuştu. O uzun bir süre siyasete girmedi. Yeltsin yönetimi ayaklanmayı bastırdıktan sonra muhalif liderlere gösterdiği bağışlayıcı tutumu ne yazık ki eyleme katılan göstericilere göstermemişti. bin dokuz yüz doksan üç yılı eylemlerini bugün Rusya hatırlamak dahi istememektedir. Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından Moskova Belediyesi'nde son kez yükselen Kızıl Bayrağın neden olduğu Moskova olayları işte bu şekildeydi. Sovyetler Birliği'nin son ateşi de sönmüş, artık kül haline gelmişti. Ve Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan üç yılında tamamen çökmüştü. Sovyet ve Rus halkına kalan ise yalnızca yoksulluk, işsizlik ve kötü yaşam şartlarıydı.